Tarih bazen savaş meydanında değil, bir çadırın içinde alınan kararlarla değişir. Düşünün, Osmanlı ordusu Rus çarını kıskaca almış. Düşman yok edilmek üzere. Ama tam o anda devreye bir kadın giriyor ve tek bir gece iki imparatorluğun kaderini geri dönülmez şekilde değiştiriyor. bin yedi yüz on bir Prut Savaşı. Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa ve Rus Çariçesi Katerina'nın akıllara kazınan o gizemli gecesi. Baltacı Mehmet Paşa sıradan biri değildi. Anadolu'da doğmuş, saraya girmiş, yıllarca sadakatle görev yapmış bir devlet adamıydı. Kader onu Osmanlı'nın en kritik dönemlerinden birinde sadrazamlık makamına getirdi. Çar Petro ise Rusya'yı küçük bir knezlikten büyük bir imparatorluğa dönüştürme peşindeydi. Osmanlı ile yolları kesiştiğinde Petro Karadeniz'e açılmak ve sıcak denizlere inmek istiyordu. Bu Osmanlı için büyük bir tehdit demekti. bin yedi yüz on bir yazında Osmanlı ordusu Prut Nehri kıyısında Rusları kuşattı. Çar Petro ve ordusu tamamen çaresizdi. Tarihçiler o anı şöyle anlatır. Eğer Osmanlı son darbeyi vursa Rusya diye bir devlet belki de tarihten silinebilirdi. Ama işte burada devreye Petro'nun yanında olan eşi Çariçe Katerina girdi. Katerina sıradan bir kadın değildi. Zekası, cesareti ve kararlılığıyla öne çıkan biriydi. Rivayetlere göre yanında bulunan bütün mücevherleri, altınları ve hazineleri toplattı. Bunları Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa'ya sunmak üzere hazırladı. Ama sadece hediyeler mi? İşte burası tarihin sis perdesi. Bazı kronikler Çariçe'nin bizzat Baltacı'nın çadırına gittiğini ve onu ikna ettiğini yazar. Kimileri ise bu iddiayı tamamen bir iftira olarak görür. Ancak kesin olan bir şey var. O gece Osmanlı'nın tavrı kesin olarak değişti. Osmanlı ordusu Rusları yok edecek konumdayken Baltacı Mehmet Paşa barışa razı oldu. Prut Antlaşması imzalandı. Buna göre Rusya Osmanlı'ya bazı tavizler verecekti. Çar Petro kurtuldu, Rusya tarihten silinmekten son anda döndü. Düşünün, eğer Osmanlı o gün son darbeyi indirseydi belki de bugün ne Moskova, ne Petersburg ne de Rusya'nın dünya siyasetindeki ağırlığı olurdu. Bu karar Osmanlı'da büyük bir tartışma yarattı. Baltacı Mehmet Paşa neden düşmanı yok etmedin diye suçlandı. Hakkında dedikodular yayıldı. Çariçe ile görüştü, onun cazibesine kapıldı dendi. Bu söylentiler paşanın kariyerini oldukça yıprattı.
Oysa bazı tarihçiler farklı bir noktaya dikkat çekerler. Osmanlı ordusunun lojistiği tükenmişti. Erzak sıkıntısı vardı. Baltacı belki de gerçekçi bir stratejiyle hareket etmişti. Yani mesele sadece bir kadın değil, askeri ve siyasi dengelerdi. Ama işte tarih bazen gerçeği değil, söylentileri hatırlar. Bugün bile Baltacı ve Çariçe denince akla gelen şey Osmanlı'nın kaçırdığı büyük bir fırsattır. Kimileri paşayı hain ilan eder, kimileri ise onu Osmanlı'yı büyük bir bataktan kurtaran akıllı bir devlet adamı olarak görür. Peki ya sizce? Çariçe Katerina gerçekten bir imparatorluğu kurtaran kadın mıydı? Yoksa Baltacı Mehmet Paşa imparatorluğun çıkarlarını gözeten bir strateji uzmanı mıydı? Bu sorunun kesin bir cevabı yok. Ama bildiğimiz tek şey şu. bin yedi yüz on birde Prut kıyısında verilen o karar yalnızca Osmanlı'nın değil, dünyanın geleceğini de değiştirdi. Bir düşünün, eğer o gece farklı bir yol seçilseydi belki de bugün Rusya diye bir devlet olmayacaktı. Baltacı Mehmet Paşa'nın çadırında geçen o gizemli gece tarihin en büyük ya olsaydı sorularından biridir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Baltacı Mehmet Paşa hata mı yaptı yoksa ileri görüşlü bir siyasetçi miydi? Yorumlara yazın, görüşlerinizi birlikte paylaşalım. Gözlem noktasını takip etmeyi unutma.